Merhaba arkadaşlar, nasılsınız, iyi misiniz? Ben de iyiyim. Daha bir ayı olmadı. 2025 model Macan 4 yeni güncel versiyon. Bu da elektrikli araç filosuna katılan son iki araçtan biri. Şöyle arka kanadı da mevcut. Arkadaşlar bu araç, biraz güneş geliyor ama kusura bakmayın. Bu araç arkadaşlar 100 kW, 95 kW net kullanımı olan bir pile sahip. 285 kW'lık bir motoru var. 220-230 aralığında da bir son sürati var. Ortalama basarsanız 300-350 kilometre gidebiliyorsunuz maksimum. Gerçi 600-700 kilometreleri görür diyor ama yani çok dikkatli kullanmanız lazım. Karmada da 400-450 kilometreleri çok rahat alacağınız bir araç. Aslında baktığınızda klasik bir Porsche. İşte birçok yönüyle Porsche'nin mevcut dokusunu koruyor. Burada şöyle güneş geliyor, biraz aşağı aldım. Ekstra bir ekranı daha var arkadaşlar. Birçok üst segment elektrikli araçta olduğu gibi. Yine klasik Porsche'nin şurada gördüğünüz saati. Siyah bir tavan döşememiz var. Ben işin açığı klasik bir Porsche'nin haricinde çok bir şey görmedim. Elektriklinin vermiş olduğu sürat hissi haricinde. Ne var ekstra olarak işte bu segmentte güzel bir tuşla kaldırıp indirebildiğiniz, süratlendiğiniz zaman kanadınız var. Araç yaklaşık 8 milyonlar civarına geldi bize. 8 milyon eder mi konusunda çok bir yorum yapmak istemiyorum. Sonuçta biliyorsunuz Porsche marka olarak evet kötü bir marka değil. Volkswagen grubunun altında. Ama elektrikli tarafında sanki biraz rakam yüksek. Çünkü bu aracın arkadaşlar aldığımızda 4 camında herhangi bir karartma yoktu. Arka camları da dahil. Arka camlarına kadar biz film koyduk. Ki aslında full bir model aldık. Donanımlı bir model aldık. Yani spor görünüm, spor hissiyat, hız ve Porsche amblemi diyorum. Macan 4 elektrikli ile alakalı merak ettiğiniz herhangi bir şey varsa arkadaşlar yorum yazarsanız sizin için onu da inceler video olarak kanalıma atarım. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Beğenip paylaşırsanız sevinirim.